Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. 18 Ekim Cuma günü itibariyle BİM marketlerinde elektronik ürünlerde indirim furyası devam ediyor. Bu haftaki öne çıkan ürünlerden biri de güvenliği ve kullanışlılığı bir arada sunan Polosmart Akım Korumalı Priz MP18. Ürün, normal satış fiyatının oldukça altında, sadece 329 TL fiyattan satışa sunuluyor. Üstelik bu cazip fiyatı 6 taksit imkanı ile daha da cazip hale getirebilirsiniz. Polosmart Akım Korumalı Priz MP18, evdeki güvenliği önceleyen bir üründür. Çocuk korumalı tasarımı sayesinde, küçük çocukların prize parmaklarını sokarak maruz kalabilecekleri elektrik çarpması riskini ortadan kaldırır. Ayrıca, yüksek ısıya dayanıklı yapısı sayesinde, üzerindeki cihazların aşırı ısınması durumunda otomatik olarak devreye girerek olası yangın riskini minimize eder. Termal akım koruması özelliği ise, elektrik akımındaki ani yükselmelerde cihazı koruyarak uzun ömürlü kullanım sağlar. Gerçek bakır iletken sayesinde elektriği daha verimli bir şekilde ileterek cihazlarınızın daha hızlı şarj olmasını sağlar. Bu sayede zamandan tasarruf edersiniz. Kısa devre koruması özelliği ise, olası elektriksel arızalarda cihazlarınızı ve diğer elektrikli aletlerinizi koruyarak hem güvenliğinizi hem de maddi kayıplarınızı önler. 2 metre uzunluğundaki yüksek akım dirençli kablosu ise, prizin kullanım alanını genişletir ve uzun ömürlü kullanım sağlar. Bu özellikler sayesinde Polosmart Akım Korumalı Priz MP18, hem evde hem de ofiste güvenle kullanabileceğiniz pratik bir üründür. Polosmart Akım Korumalı Priz MP18, hem güvenliği hem de kullanışlılığı bir arada arayanlar için ideal bir seçenek. BİM'in sunduğu bu fırsatı kaçırmayın ve 18 Ekim Cuma günü itibariyle en yakın BİM mağazasından ürünü satın alabilirsiniz.